Merhaba arkadaşlar, ders no 24. Bir önceki derste blues ve shuffle ritimlerine girmiştik. Bu ders biraz daha farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağız? İlk defa solo yapmaya çalışacağız. Solo emprovizasyon öğrendiğimiz şeyler üzerinden. Hatırlarsanız size birkaç ders önce pentatonik gamdan bahsetmiştim.
Evet hatırlıyorum, yedili akorlar.
Evet, yedili akorlar üzerine pentatonik gamdan bahsetmiştim. Pentatonik gam neydi? Bir hatırlatıyorum. Sadece 5. pozisyondan göstermiştim. Hatta bunun üzerine de alıştırma vermiştim size. Şöyleydi. Hatırlatıyorum bir. 4, 1, 4, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 4, 1. Sadece bu pozisyonu göstermiştim. Şimdi yapacağım tüm egzersizde, tüm bilgilendirmelerde bu pozisyon üzerine olacak. Önce bir pozisyonu tam hafızamıza alalım. Bundan sonrasında devam edeceğiz. Yani burada bu notaların üzerinden kullanarak dün çaldığımız, yani dün dediğim bir önceki derste çaldığımız shuffle ritimlerin üzerinde bir solo yaratmaya çalışacağız. Blues ve rock soloları rock rifflerinden ve licklerinden oluşuyor. Riff, lick aynı şey demek. L.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Hı?
Bunları öğrenmem çok mu gerekli?
Ya bunları öğrenmek şöyle gerekli. Tabii bu bir seçim meselesi. Eğer ki siz sadece akorlar üzerinde, yani işte ne bileyim böyle şeyler çalacaksanız, sadece böyle basit akorlar ve basit şeyler çalacaksanız ve sesiniz iyiyse bu şarkı, bunların üzerinde de şarkı söyleyecekseniz zaten bunlara gerek yok. Ama iyi gitar çalmak istiyorsanız, sololar atmak istiyorsanız, elektro gitarı bağırtmak istiyorsanız mecburen bunları öğrenmek zorundasınız.
Ama elinizde akustik gitar var.
Bu evet, elimde akustik gitar var. Aslında anlatacağım şey elektro gitarla ilgili. Doğru söylüyorsunuz. Bu yani elektro gitarda çaldığınız şeyleri akustik gitarda da yapabiliyorsunuz tabii. Buraya distortionlar bağlayıp amfiler bağlamadım. Daha net, daha detaylı anlatayım diye bunu yaptım. Siz bana sormuştunuz zaten hani nasıl solo atacağım. Ben akorları çalıyorum ama.
Evet.
Evet. Buna istinaden daha önceki derslerden birden buraya kadar gelin. Geçmediğiniz dersi tekrar edin. Ben çünkü geriye dönük anlatmıyorum. Buraya ilk seyreden arkadaş diyecek ki ya bu ne anlatıyor diyecek. O yüzden birden başlayın derslerden. Demiştik ki rock ve blues riffleri, örneğin riff küçük solo alıntısı. Mesela bir lick. Mesela küçük bir lick. Hep aynı yerdeyim bakın. Bunları öğrenip bunları daha sonrasında birleştirip solo yapmak. Amacımız bu. Bunları nereden öğrenebiliriz? Bunları ben size zaten ustaların lickleri bölümünde vereceğim. Tek tek B.B. King, Buddy Guy, Albert King, Stevie Ray Vaughan, yani Eric Clapton gibi küçük onlara has sololar var. Bunları işte siz çaldık, taklit ettikçe siz kendi sololarınızı yapabiliyor olacaksınız. Benim burada yapacağım size çok basit göstermek. Sadece pentatonik gam üzerinden Bu gamın bu 1-4-5 ritminde La 7, Re 7 ve Mi 7 ritminde nasıl geliştiğini, nasıl sesler çıktığını göstermek. Size tavsiyem şu, videoyu sonuna kadar seyredin. Sonra tekrar başa alın, tekrar seyredin. Bu söylediklerim o zaman pekişecek şu anda. Bu tip sololarda çal dinle yapmanız lazım. Sürekli bir şey çalınmaz şu şekilde. Değildir. Bunlar mesela gibi aralarda boşluk bırakarak çal dinle sololarıdır bunlar. Bir heavy metal solosu gibi falan diye gitmez. Beğendiğiniz bir fikri tekrar edersiniz solonun içerisinde ve bütünü dinlersiniz. Ben şimdi size zaten örnekle bir altyapı çektim. Bir örnekle zaten bunu göstereceğim. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Shuffle ritmi neydi? Hatırlıyor musunuz shuffle ritmini?
Duraksayarak çalmak.
Helal olsun. Evet. Yani şu gibi shuffle ritmi buydu. Bunun farklı versiyonlarını yapmıştık. Bir örnek kolay shuffle 12 bar blues çalacağız. Bunu alta ben kaydetmiş olacağım ve şu anda bunu çalıyorum. Bakın sayarak çalıyoruz 12 barı. 2 4 oldu. R 6 oldu. Tekrar La. 7 8 9 Mi 10 R 11 La 12 Mi 12 bar blues geçtik. Yani bu nasıldı? 4 tane La, La 7, 1, 2, 3, 4, 2 tane R, R7, 2 tane La, bir tane Mi, Mi 7, bir tane R7, bir tane La 7, 12. tekrar Mi. Bunu ben size 5. pozisyondan çaldım. Bunun aynısını 1. pozisyondan da çalabilirsiniz. La 7, R7, Mi 7. Bunları biliyorsunuz zaten. O yüzden La 7, La 7, R, La, Mi bir kez, R bir kez, La bir kez. Evet. 12 bar blues. Ne dedik? La 7, R 7 ve Mi 7. La tonunda gittik. Çünkü burası şu pentatonik La tonuydu. Bu baş parmağımın olduğu yer birinci kısım. Şurası la notası biliyorsunuz. Mi, fa, sol, la. Buradaki bastığımız zaman la majör 7, la pentatonik oluyor. Eğer buraya basarsam, üçüncü pozisyonda yaparsam aynı hareketi sol majör 7. Yani o zaman sol pentatonik olur. Yani aynı şablon o zaman sol majör olur. Eğer burada yaparsam fa majör olur. Bunları bareli akorlarının kaydırılması bölümünde derste anlatmıştım. Şimdi bizim konumuz La'da öğrendiğimiz bir pozisyonda nasıl bir solo atabiliriz? Biz sınırlı bir şey yapacağız. Önce bir amatör gibi çalacağım. Sizin gibi yeni başlayan birisi, mesela siz çalıyorsunuz diyelim bu soloyu. Nasıl yapacaksınız? Önce onu yapacağım yapabildiğimce.
Ben artık kendimi amatör olarak görmüyorum artık.
Yani şey olarak dedim ben ya, kusura bakma. <laughs> Yani tabii ki değilsin. Çünkü 24 ders işledik ve bu dersin aslındaki değeri 50 ders falan yani. Her derse sıkıştırılmış yapıyoruz. Şöyle diyeyim. Yani soloya yeni geçmiş bir arkadaş olarak diyeyim, gitarist olarak diyeyim. İlk defa solo denemeleri yapıyor. Açalım. Onun gibi çalacağım. Kusura bakmayın gelen sesler için arkadaşlar. Öğrendiğim pozisyondan, pentatonikten. Mesela buradan sadece şey yaptım. Bakın arkadaşlar 4, 1, 4, 1, 3, 1. Hiçbir bend, yani tel germe veya kaydırma veya herhangi bir şey yapmadım. Bunu yapabilmeniz için önce şurayı bir çalışın. Bunun üzerinden bir sesler getirmeye çalışın. Bakın sadece o gamı dolaşıyorum. Bu yaptığım şey neydi? Sizi metronom eşliğinde alta böyle bir ritim çekin kayıt telefonunuzdan. Telefonunuz bunu çalarken siz gitar, tabii akortlu gitarlarla mutlaka. Akortlu gitarınızla telefonda bu çalarken üstüne bunu çalmaya çalışın. Altta çalacağınız la, re, mi'ydi. 12 bar blues'u defalarca anlattım. Bunu deneyin. Bu pozisyondan bir şeyler üretmeye çalışın. Sonra ben size zaten ustaların licklerini verdiğim zaman her şey yerli yerine oturacak. Bu bir başlangıç. Siz bunun haricinde internetten de lick diye, riff diye, blues lick veya rock riff diye aratabilirsiniz böyle şeyleri. Size gösterdiğim bu pozisyonu kullanacağım arkadaşlar. La pentatonik ve sadece bu pozisyon. Gelsin.
Evet. Yani bu hale gelecek arkadaşlar bu daha sonrasında. Ve sadece o size gösterdiğim yeri kullandım inanın. Başka hiçbir şey kullanmadım. Şimdi biz bu öğrendiğimiz gamı, pentatonik gamı daha sonrasında klavyeye taşıyacağız. Şimdi ve diyelim ki biz bunu başka bir formatta denedik. Başka bir 1, 4, 5. Mesela sol diyelim. Sol, la, si, do. Sol 7. Dördüncümüz neydi? 1, 4, 5 yine. Sol, la, si, do. Do 7. Beşinci neydi? Re 7. Sol 7, do 7 ve re 7 olacak. Bakın sol 7, bunu da kullanabilirsiniz. Do 7 ve re 7. Birinci pozisyondan çalıyorum. Bütün yaptıklarım bu sefer o aşağıda yaptığım 5'te yaptıklarımı 3'e taşıdım. Eğer ki bu sol, la 7'ye gelirsek si olacak. Si 7 olacak bu sefer. Si, do, re, mi, si 7, mi 7 ve fa diyez 7 olarak gidecek. Evet. Yani buyurun.
Peki hepsinde aslında aynı şey mi yapılıyor?
Evet ya, klavye sürekli kayıyor. Evet, klavye sürekli kayıyor. Bunu modlar bölümünde, gamlar bölümünde ve klavyenin tamamı kullanımı bölümünde anlatacağım. Sizi çok sıkmıyorum şu anda. Şu anda size ödev veriyorum.
Nasıl bir ödev?
Şöyle yapmanızı rica ediyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. 7 tane ses. İşte bunları birinci nota, tonik nota, kök nota do olduğu zaman dördüncü ses ne olur? Do, re, mi, fa. Do 7, fa 7 ve sol 7. Sonra ikinci re'den başlarsak re, mi, fa, sol, re 7, sol 7 değil mi? Ve la 7. Bunları yazın ve bunların her birinde bu 1-4-5'i çalın ve shuffle ritmini, bu 12 bar blues'u farklı ritimlerde ve farklı akorlarla çalmaya çalışın. Daha sonrasında size önerim, ödev bu işte. La 7, La majör 7 tonunda 5. pozisyonda yaptığım soloyu dinleyerek buna benzer bir şeyler üretmeye çalışın ve bana bunu Instagram DM'den atabilirsiniz, çalabilirsiniz. Çok memnun olurum. Size bununla ilgili bilgiler de veririm yapılması gerekene dair. Önümüzdeki dersteki konumuz çok ilginç bir konuya geçeceğiz. Ondan da kısaca bahsedeyim. Slash chord diyoruz. Evet. Slash chord duydun mu hiç?
Hayır.
Bu Guns N' Roses'daki Slash değil. Değerli bir iş. Önümüzdeki ders, yani ders no 25'te de bunu anlatacağım. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler hepinize arkadaşlar.
Hemen kapatmadan önce bize küçük bir şov yapmaz mıydınız?
Anlattığımız dersle ilgili. Tabii. Önümüzdeki ders görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüyorum.